Değerli kardeşlerim, Eskişehir coğrafyamızdaki bin yıllık varlığımızın acı tatlı her hadisesine şahitlik etmiş kadim bir şehrimizdir. Anadolu'yu milletimizin ebedi yurdu haline getiren sembol isimlerin çoğu bu topraklarda yaşamış, dönüm noktası mahiyetindeki olayların çoğu bu topraklarda vuku bulmuştur. Gerçekten de Anadolu'nun mayası bu topraklarda çalınmıştır. Haçlılara Anadolu'yu dar eden Kılıç Arslan'ın, milletimizin irfanının asırlar aşan sesi Nasrettin Hoca'nın, gönül dünyamızın sultanlarından Yunus Emre'nin ve daha nice devlet ve hikmet büyüklerinin otağı Eskişehir. Türkiye yüzyılı yolculuğumuzda bizi en iyi anlayacak, en çok destek verecek ilimiz Eskişehir. Eğitimde, sağlıkta, sanayide, teknolojide, tarımda, kültür sanatta, şehircilikte, çevrede ve diğer alanlarda ülkemize kazandırdığımız eser ve hizmetleri Eskişehir yakından biliyor. İnşallah belediyecilikte de benzer bir atılım dönemini otuz bir Mart'tan itibaren Eskişehir'imizde başlatacağız. Buna hazır mıyız? Hazır mıyız? Demokrasi ve kalkınma atılımları ancak ülkenin her yerinde ve tüm alanlarda eş zamanlı yürürse ülkenin hedeflerine ulaşmasına hizmet eder. Ülkemizin şehirlerinin mümkünse tamamını gerçek belediyecilikle tanıştırma arzumuzun gerisinde işte bu hakikat yatıyor. Hükümet olarak gerçekleştirdiğimiz projelerin milletimizin hayatına tam manasıyla nüfuz edebilmesi için belediyelerin de buna destek vermesi, ayak uydurması gerekiyor. Gözü de, gönlü de, aklı da başka yerlerde olanların şehirlerimize ve insanımıza verecek hizmetleri olmadığını son dönemde hep birlikte gördük, yaşadık. AK Parti ve Cumhur İttifakı'ndaki ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi olarak adaylarımızı milletimizin ve şehirlerimizin her adımında, her anında hep yanında olacak isimlerden belirledik, belirliyoruz. Türkiye Yüzyılı vizyonunun sahibi bir ülkenin şehirleri ancak bu vasıftaki belediye başkanlarıyla yönetildiği takdirde geleceğe hazırlanabilir. Cumhurbaşkanıyla, hükümetiyle, Cumhur İttifakı'nın meclisteki gruplarıyla belediye başkanlarımızın hep yanında yer alacağız. Sizlerin de takip ettiği gibi dünyadaki siyasi ve ekonomik güç dengelerinin yeniden kurulmaya başlandığı bir dönemden geçiyoruz. Türkiye kurduğumuz güçlü altyapı sayesinde bu yeni döneme geçmişte hiç olmadığı kadar hazırlıklı giriyor. Küresel ve bölgesel konjonktürde ülkemizin stratejik önemini ve avantajlarını artırıyor. Siyasi, ekonomik ve askeri olarak artık kendi kararlarını verme, kendi hedeflerini belirleme ve bu doğrultuda gereken adımları atma imkanına kavuşan bir ülkeyiz. Eskişehir başta olmak üzere seksen bir vilayetimizin tamamının yirmi birinci yüzyılın lider ülkesi Türkiye hedefine inandığını, kilitlendiğini biliyoruz. Bize düşen görev bu potansiyeli harekete geçirmek, bu gücün doğru istikamete odaklanmasını sağlamaktır. Bunun için Türkiye'nin dikkatini dağıtacak hiçbir polemiğe girmiyor, emperyalist hesapların ürünü tüm oyunlardan, tüm senaryolardan uzak duruyoruz. Ülkemize fayda sağlamayacak, milletimizin güvenlik ve refahı beklentilerine katkı vermeyecek hiçbir tartışmanın, hiçbir kavganın içinde olmadık, olmayacağız. Amacımız, amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemektir. Dün iki bin yirmi üç hedefleri demiştik. Bugün Türkiye yüzyılı diyoruz. Bizden sonraki nesil de inşallah çok daha iddialı bir vizyonla milletimizi çok daha ileriye taşıyacak. Esasen en büyük başarımızın Cumhuriyetimizin ilk asrında ülkemizin atılımlarını engelleyen ne varsa hepsinin de geride kalmasını sağlamak olduğuna inanıyorum.
Bu milletin ayağına prangalar vurulmadığında, sinsi oyunlarla yolu kesilmediğinde neler yapabileceğini geçtiğimiz yirmi bir yılda dost düşman herkese gösterdik. Allah'ın izniyle önümüzdeki süreçte ülkemizi her bakımdan dünyanın en büyük, en güçlü devletleri arasına sokarak yeni bir dönemin kapılarını aralayacağız. Boşuna Türkiye yüzyılı demiyoruz. Gerçekten önümüzdeki asrı, Türkiye asrı, Türk asrı yapmanın kararlılığı, azmi, gayreti, heyecanıyla bu vizyona sarılıyoruz. Eskişehir'i de bu kutlu yolculuğun lokomotif illerinden biri olarak kabul ediyor, buna hazırlamak istiyoruz. Sağ olun, var olun. Bugünkü buluşmamız inşallah tarihe böyle geçerek evlatlarımıza bırakacağımız bir büyük miras hüviyeti kazanacaktır. Bu duygularla bir kez daha hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdi Eskişehir'imizin ilçelerinde AK Parti ve Cumhur İttifakı'ndaki ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi'ni temsil edecek adaylarımızın tanıtımına geçiyoruz. Hazır mısınız? otuz bir Mart akşamına kadar kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Ana kademe durmak yok. Kadın kolları durmak yok. Gençler durmak yok. Maşallah.